Evet arkadaşlar, yepyeni bir videodan daha karşınızdayım. Woohoo! Amir Aslan efsaneleri. Döner efsane simülatör oynayacağız. Oo, şarkılar. Oho. Oğlum çok iyi. Abi çok iyi. Tamam, giriyor girelim. Şık var mı? Ne yazıyor? Aha. Bu ne? Oyun şeyimiz galiba. Sıfır paramız var. Bir gündür çalışıyoruz. Dükkana girelim. Dükkanda ne var? Aa bir sürü. Lan hırsız!
Bu hırsız para çalıyor, şu anda hapiste ama cezasının sonuna yaklaşıyor.
Kardeşim para çalıyorsa tutun bir iki sene daha. Aa bak burada başka şeyler de var. Aa, paralı bak para. Oha! iki yüz lira istiyor oğlum. Şaka gibi. Uçalım. Tamam. Güne başla. Başlayalım.
Döner dünyasına hoş geldiniz.
Hoş geldin.
Döner efsanesi olmaya hazır mısınız?
Evet.
Size fazla yardımcı olmayacağım.
Niye?
Restoranı kendi başınıza keşfetmenize izin vereceğim.
Lan istemiyorum.
İyi eğlenceler.
Eğlence istemiyorum. Öğret bana, ben ne yapacağım? Patates. Ha kesiyorum. Tamam kestim. Pişiyor. Ne yapacağım? Abi sen bana.
Herhangi bir fazla sandviçi ben yiyebilirim.
Bu ne? Böyle bunları mı koyacağım? Şöyle bunu mu koyacağım? Patates pişti. Şöyle koyalım. Bunu. Aa kesiyor. Abi çok iyi ya. Oh. Döner efsanesiyim be. Gel gün neden iki dakika? Senin bıyığını keselim mi amca? Çok çok uzanmış ya. Git bir tıraş. Bu göbek ne oğlum, spor yapmıyor mu? Neyse. Kes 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 kes. Kes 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 kes. Has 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 has. Hat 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 hat. Hadi. Daha ne yapacağım? Bunu koyacağım. Şöyle bundan, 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 bundan. Yetmedi. Bir tane daha. Bir tane daha koyayım. Tamam. Bunu saracağım. Bunu koy. Koy. Ha. Aha, döner sandviç yaptın. Dur, dur. Ha, aa, şey geliyor. Aa, ne yaptın? Patates kesin. Tamam. Ee, buyurun beyefendiciğim. Nasıl bir döner aradınız? Bir tane mi döner? Buyurun. Bak koy koy şuraya. yedi dolar süper. Bir tane daha bir döner. Evet. Ah, ah, ben koydum. Ben koydum, ben koydum, ben koydum, ben koydum. Buyurun, ab buyurun abicim. Turuncu saçlı abicim.
Dur birazcık döner keselim döner. <laughs> Oğlum çok iyi. Allah'ım. Tabii bir tane daha döner istiyor. Böyle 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 böyle. Böyle böyle. Bunu, bunu şey yapacağım. Bunu koyacağım. Al abi. Dedeciğim. Ne diyorsan artık. Oğlum süper oyun. Göbekli ne yapıyorsun? Keserim bak bıyığını. Bir gün keseceğim ben. Abi şey. Şey, şey. Pat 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 pat. Şurada. Tamam. Tamam. Dur. Buyurun. Buyurun efendiciğim. En leziz döner. Tamam. İki parmaklı çalışıyor. Aa iki parmaklı. Tamam. Topla topla topla. Oğlum. Dur. Heyecanlandım. Allah hürmeti. Buyurun. Tamam. Çok para kazandım. Çok para kazandım. Şişko. Bunlar doldur lan. Keşke kendisi doldursa ya. Çok zaman kaybediyorum. Dur. Şunu şöyle kesin. Lan müşteri de gelme. Dükkan boş bekar ya. Gelin bir iki üç tane döner alın. Siz de kazanın, ben de kazanayım. Gerçi siz kazanmıyorsunuz. Siz... Aa, göbeğiniz kazansın. <laughs> Ne diyorum Allah'ım. Dönerim. Döner efsanesiyim ben. Ben döner yapacağım herkese. Böcecik. Neden doksan üç ben verdin? Git lan kendi keserim seni ha. Keserim seni. Tamam bitti. Daha iyi dükkanı kapatıyor muyuz? Dur keseyim ya şunu. Burada bak kıpkırmızı. Aa gün bitti. Gün bitti. Tamam tamam. Aa bah. Bahşiş de mi alacağım? Yes bahşiş. seksen üç dolar kazanmışız. Abi gerçekten dönerciyle bir günde bir milyon dolar kazanıyor. Ben nasıl seksen üç dolar kazanabildim? Dükkana gidelim. Belki bir şeyler. Yuh be. iki yüz lira ne be? Dur bari eşyalara bakalım ne diyor?
Serinletici portakal suyu. Bu sıcaklıkla çok lezzetli.
Abi kış sen ne diyorsun ya?
Malzemeleri ekmeğe daha hızlı ekleyin. üç adım yerine iki adım.
Oo bak bu güzelmiş. Bu güzelmiş.
Malze- malzemeleri ekmeğe daha hızlı ekleyin.
Bunu alacağız.
Dönerin fiyatını artırın ve müşterinin döner malzemelerini seçmesine izin verin.
Aa bak bu da güzel. Ama sıkıntıya benziyor ya. Yani ben yanlış durumu verirsem ne olacak? Bir şeyler olacak artık.
Döner ancak ızgarada pişince lezzetli olur. Bu ızgarayla geçici olarak idare edin.
Bu kim?
O bir dolandırıcı dilenci. Bir süredir görünmüyor ama ara sıra kaybolup geri dönüyor.
Ha. Aa bak burada on dokuz gün falan dokuz gün falan kaldı. Biz ikinci günde ya dokuzuncu günde bu açılacak.
O bir dolandırıcı, bu hırsız para çalıyor.
on dokuzuncu günde de bu açılacak.
Şu anda hapiste. Ama cezasının sonuna yaklaşıyor.
Tamam. Okey.
Geçelim. Bu arada daha fazla video gelmesini istiyorsanız. Aa başladık mı? Başladık mı? Ne yapacağım? Ne yapacağım? Ne yapacağım?
Sorun değil.
Ha. Daha hiç de yardım etmiyor maşallah. Orada göbüşlük göbüşlük duruyorsun orada. Hiç de yardım etmiyor. Zaten duvara duvarda ne var dayı? Spiderman'i mi gördün? Ne oldu? Abi bir dakika dursa abi düz müşteriler geliyordu şimdi müşteri yağı. Abi patatesi daha hızlı kesemez miyiz? Aa barda bir de var. Çıkıp yürüyorlar. Hayırdır kardeşim? Kolay mı döner? Döner yapmak kolaysa gelin bir zahmet siz yapın, ben yapmayayım. Kolay uğraşmayayım. İşte bir, bir tutam mayonezi kaçırmışım. Döner. Aa Arap abim. Ha, Rofasini abim. Al Rofasini abi. Seviliyorsun. Bıyıkları gel tıraşı. Dur. Dur. Onun ismi artık Rovasina. O bu dükkana gelirse ona her şey yüzde elli indir. Göbüş yapmışsın. Bu kadar göbüş yapmışsın, bir de iki tane döner istiyorsun. Dürüm müydü, döner miydi? Bunun ismi neydi ya? Dönerdi galiba. Ya çok döner yemem ama sizin için simülatörünü yaptım. Yapmadım yani, indirdi. Döner döner döner. Allah döner dur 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 döner. Aa, para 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 unutuyordum. Dur sen bana şunlardan ver. Abi hadi iki yüz dolar yaparsam birazcık şey açabiliyorum galiba. Dur çabuk çabuk çabuk. Einstein abicim. Abi Einstein mısın nesin? Kes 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 kes. Abi sen de biraz kes ya. Boş boş bakıyor orada. Oo! Ne diyor ne? Döner mi istiyor? İşin başımdan aşkı bir de sana döner mi vereceğim ben? Ben şimdi. Pardon. Pardon abi. Tamam bir saniye. Tamam. Tamam tamam. Yetişiyor yetişiyor yetişiyor. Burada burada bu abi bir de verirsen. Tamam. Şurada paralar toplayak. Uy. Hadi hadi yetişti yetişti yetişti. Buyur abla buyur, gel, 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 çabuk gel. Çabuk gel. Hayda. Kurtarmadık. Yetişmedi yetişmedi yetişmedi. Yetişmedi yetişmedi. Abi ya. Abi ya. Aa Yes, yes. Abi oyunları çok seviyorum. Aa, tabii ne uçabiliyoruz? Aa.
Serinletici portakal suyu. Bu sıcaklıkla çok lezzetli.
Yok ya. Kışta bunu içmezler.
Gelişmeniz gerekiyor. Patatesleri daha hızlı nasıl kesebileceğinizi öğrenin.
Alayım mı bunu? Bak. Daha hızlı diyor, kesebilirsin. Alalım lan. Aldım. Bu ne?
Sadece rahatlayın, patatesler kendiliğinden kesilir ve kızartma makinesine doğru hareket eder.
Oo. Bu da süper bir şeymiş. Tamam. Güne başla. Let's go, let's go, bam bam bam. Abiciğim bir, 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 iki dakika dur bir ya. Ben dükkanı kendim açıp kapatamıyor muyum? Sen daha önce tavana bak. Spiderman'in teyzesini mi görüyorsun? Nenesini mi görüyorsun? Hulk'u mu görüyorsun? Artık bir şeyler görüyorsun.
Hemen geliyorum.
Birazcık yardım etsen ne olur bana sanki. Bu bıçağı kesemiyor mu ya? Böyle bir mekanik eklesinler. Ya bu çalışan da sıkıldı. Başka çalışan veri. Boş boş bakıyor orada öyle. Abi sen nereye girmişsin? Fırının içinin el kuklası mısın sen? El kuklası mısın sen ya? Orada nerede sen girdin? Bacağın gözüküyor. Ha, buradan da konuşurken da konuşurken daha hızlı çalışabiliyorum bu arada. Onu fark ettim. Onu fark ettim. Konuşurken daha hızlı çalışabiliyorum. Ablacığım sen de bir kusura bakma be. Bir tane şeyini az koydum. Aa, Çinçan Çun abim. Senin ismin Çinçan. Arap geliyor, Rus geliyor dükkana. Bu nasıl mahalle? Arap geliyor dükkana, Rus geliyor dükkana. Al. Vallahi keşke bir şey, keşke bir şey de sen yapsan be.
Anlaştık.
Tamam. Anlaştık diyor. Ben koyuyorum mu sen koymuyorsun? Rüya mı görüyor bu? Döner malzemeleri eksik koyuyorum ya. Dur. Tamam. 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 Bugün bahşişlerle beraber şu meyve suyunu açacağım. Eyvah kızartmam. Dur. Bir şey, bir şey, bir şey. Hop. Abi süperim. Süperim. Abi gel tıraş edelim ya. Abi tıraş oyunu yapsaydılar keşke böyle. Gelenlerin böyle saçını başını yolardı. Bir gönderirdim. Derdiler ne oldu derdi dönerci beni. Şey yaptı kesti. Birileri bilmem ne yaparlardı. Tamam. İsterseniz Security Simulator'da oynayabilirim bu arada.
Oh oh. Bereket versin. Şavarma dürüm. Ben de şimdi yazdım. Abicim sen kör müsün ya? Öyle bakıyor. Tamam. Yetiştim. Yetişmedi. Yetişmedi. Neyse bahşiş. Abi inşallah elli dolar ya. elli dolar ya. Yes, elli iki dolar. Oğlum çok iyi. Tamam. Şu şarjım kaç? Şarjım kaç? Dönemiyorum da. Neyse. Abicim ben bana bir meyve suyunu ver bakalım. Tamam. Arkadaşlar bu videodan da bu kadar olsun. Görüyorsunuz döner dükkanı açtık. Bir şeyler yaptık işte. Eğer bu videonun daha fazlasının gelmesi, part iki, part üç falan gelmesi istiyorsanız aşağıda like atıp abone olmayı ve de bildirimleri açarsanız en iyi yeni attığım videolardan ilk size haberdar olsun. Sizi seviyorum, kendimi de seviyorum, dönerci dükkanını da seviyorum. Mama Bakın abi ama sevmiyorum. Görüşürüz.